Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle beraber yazılımda belli bir noktaya gelmiş ve artık iş bulma sürecine girmiş olan arkadaşlar için bir yol haritası niteliğinde olacak bir video çekiyorum. Burada ağırlıklı olarak kendi bilgilerimden, kendi tecrübelerimden yola çıkarak önerilerde bulunacağım. Umarım herkes için yararlı bir video olur deyip videoya geçelim. Size verebileceğim en önemli tavsiye şu arkadaşlar, öncelikle pes etmeyin. Çünkü bu iş bulma süreci kimi için bir ay, iki ay sürebiliyor, kimi için de bir iki sene sürebiliyor. Yani uzun bir süre de olabilir, kısa bir süre de olabilir. Burada sizin sabrınız ve azminiz önemli. O yüzden pes etmeyin. İşte bir ay oldu, iki ay oldu, pes ediyorum deyip çekilmeyin. Belki üçüncü ayda iş bulacaksınız gibi düşünebilirsiniz. Çünkü birazcık da burada şans faktörü önemli. Dedikten sonra diğer maddemize geçelim. Kaliteli ve dolu bir C V. Yani bu bizim için önemli bir şey. Sadece yazılımla alakalı değil, tüm meslek dallarıyla alakalı önemli bir şey bu. C V oluşturun. Ya zaten iş bulma sürecine başlamışsanız C V'niz vardır diye tahmin ediyorum. Bu C V olabildiğince sade ve şık bir C V olsun. dört beş sayfalık Word dosyasına yazılmış bir C V'den ziyade sağdaki gibi interaktif bir C V, C V olsun. Ve böylelikle inceleyen insan kaynaklarının birazcık da gözüne hitap etsin. Sadece içeriğe önem vermeyin. İçerik de önemli tabii burada ama birazcık da görünüş önemli. Ve size bir küçük bir tüyo vereyim. C V'niz İngilizce olsun. E çünkü İngilizce olduğu zaman inceleyen insan kaynakları bilgili bir insan olduğunuzu anlasın. Tamam, burada İngilizceniz çok iyi olmayabilir. Ben zaten size böyle paragraf paragraf İngilizce cümleler kurun demiyorum. Ama İngilizceniz kısa kısa cümlelerle bir şekilde ayarlayın. Gerekirse translate kullanın, gerekirse İngilizcesi iyi olan bir arkadaşınızdan yardım isteyin. Ama C V'nizi İngilizceye çevirin. Çünkü bu önemli bir şey. Onun dışında diğer maddemize geçelim. Diğer madde bence aralarında en önemlisi. GitHub hesabı oluşturun arkadaşlar. Hatta GitHub hesabınız yoksa video bittikten sonra gidin GitHub'a üye olun, hesap oluşturun. Çünkü GitHub hesabı bir yazılımcının portföyü arkadaşlar. Yani şimdi ben bir yazılımcıyım diyorum. Eyvallah da İ K'cı bana sen ne yaptın <laughs> diye sorduğu zaman GitHub hesabında bunları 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 yaptım diyebileyim. Tabii burada GitHub hesabına yüklediğiniz projeleri de önemli. Tüm projelerinizi yükleyin ama şöyle bir filtreden geçirin. Mesela atıyorum buton var ekranda. Butona tıklandığı zaman merhaba dünya yazan bir projeyi yüklemeyin. Bunun dışında Python'la yazmış olduğunuz bir To Do App uygulaması olabilir. İşte ne bileyim C plus plus'ta yazdığınız bir hesap makinesi olabilir. C Sharp'la yazmış olduğunuz bir Windows Form uygulaması olabilir. Böyle filtreden geçirin. Tüm projelerinizi yüklemeye çalışın. GitHub hesabınız dolu olsun yani. İnceleyen İ K'cı bu insan boş bir insan demesin. Bir şeyler için çabalıyor, bir şeyler sunabiliyor, bize faydalı olur diyebilsin.
Bunun dışında ve GitHub hesabını kesinlikle C V'ye unutmayın. <laughs> Bunu da ekleyeyim. Bunun dışında freelance iş kovalayın. Yani Bionluk, Fiverr, işte Reon gibi bir dünya freelance iş platformları var. Bunlardan birka-, birkaç tanesine üye olun. Oralarda ilan verin. Ve gelen işleri yapın arkadaşlar. Ben de bunu zamanında yaptım. Yani üç ay, dört ay kadar yaptım. Freelance iş kovalayın. Ya günümüzde artık freelance iş kavramı eskisi kadar şey değil. Yani birine sorduğun zaman freelance ne demek demiyor en azından. Çünkü birçok insan freelance iş yapıyor. O yüzden bu tarz platformlara üye olup freelance iş kovalayın. Ve bu yaptığınız işleri de C V'nize ekleyin. Tabii burada uzun uzundan ziyade freelance iş yaptığım tarzında bir cümle eklerseniz İ K'cı size mülakatta kesinlikle sorar. Freelance iş olarak ne yaptın diye. Hem sizin için bir ek gelir olur hem de bir tecrübe edinirsiniz, pratik yaparsınız. Diyerek diğer maddemize geçeyim. Diğer maddemiz çevre faktörü. Bu birazcık önemli bir faktör. Tabii çevre faktöründen kastım şu, yani amcam falanca şirkette C E O'dan ziyade LinkedIn gibi platformlara üye olun. Yani LinkedIn gerçekten de güzel bir mecra. Kariyer nokta net de keza öyle ama Kariyer nokta net birazcık daha platformdan ziyade sadece iş arama üzerine olduğu için onu liste dışı bırakıyorum. LinkedIn'a üye olun arkadaşlar. Güzel bir hesap oluşturun. Güzel bir profil yapın. Bilgilerinizi yazın. İşte front-end developer, back-end developer, software developer tarzında güzel bir profil oluşturun. Bir zamandan sonra şöyle bir şey oluyor LinkedIn'da. Mesela atıyorum sürekli kullanıyorsunuz. Bir bağlantı sayınız oluyor. Instagram'daki takipçi gibi düşünebilirsiniz. Bir bağlantı sayınız olduktan sonra artık İ K'cılar size iş teklifi vermeye başlıyor. İşte Ahmet Bey, şirketimizde şu pozisyon boş, değerlendirmek ister misiniz? Veya Ayşe Hanım, işte falanca falanca pozisyona eleman arıyoruz, değerlendirmek ister misiniz tarzında tekliflerde bulunuyor. Ya bunlar sizin için bir altın değerinde bir şey. O yüzden LinkedIn'a kesinlikle üye olun. Güzel bir mecra. Instagram, Facebook gibi ortamlar gibi değil ama en azından bu sektörde, içinde bulunduğunuz sektörde iyi yerlere gelmiş insanların paylaşım yaptıkları, tanışabileceğiniz güzel bir mecra. LinkedIn'a üye olun. Kullanmanızı tavsiye ederim. Sadece bu mecrada takılmaktan ziyade iş bulma kısmında da kullanabilirsiniz. Çünkü şu an Türkiye'de bakıldığı zaman en fazla iş başvurusu olan yer LinkedIn. LinkedIn'da şirketler işte ilan yayınlıyor. İlanları okursunuz, oradan başvurursunuz. Onun dışında iş başvurma sürecinde şöyle bir öneride bulunacağım ben size. LinkedIn, Kariyer nokta net, işte falanca net, filanca iş bul gibi sitelerden sadece başvuru yapmayın. Gerekirse işte A şirketine ne bileyim ilanını gördünüz, çok hoşunuza gitti. A şirketinin mail adresini bulun. İnsan kaynaklarına direkt mail atın. Deyin ki işte ben şu şirketinizde şu pozisyona kendimi çok uygun görüyorum. İşte aşağıda ekte C V'm vardır. İncelemenizi Rica ediyorum, incelemenizi istiyorum tarzında mail atabilirsiniz. Ya en azından İ K'cı bunu gördüğü zaman gerçekten de istekli olduğunuzu anlasın ve sizi değerlendirsin. C V'nizi incelesin en azından. Ya şunu unutmayın, İ K'cıya sadece bir tane C V gelmiyor. Yüzlerce, belki iki yüzlerce C V geliyor. Ve bunların arasında sizin öne çıkmanız lazım. Ve olabildiğince öne çıkmak sizin elinizde. O yüzden olabildiğince çabalayın arkadaşlar. Ya bu dediğim şeyleri yaparsanız iyi yerlere geleceğinizi, güzel firmalardan iş teklifleri alabileceğinizi düşünüyorum. Çünkü bunları ben de zamanında yapmadım. <laughs> Sonradan yapmaya başladım ve gerçekten de verimini aldım, karşılığını aldım. Benim önceden bir tane C V'm vardı mesela. Yani İ K'cı olsanız ve C V'yi görseniz, okumasanız, yani direkt görseniz direkt çarpıya basardınız abi. Direkt engellerdiniz, reddederdiniz. O yüzden bu saydığım şeyler gerçekten önemli. Bunlara uyup uyumamak size kalmış. Uyarsanız faydasını göreceksiniz kesinlikle. Ama tabii en önemli olan, başta da söylediğim gibi pes etmemek. Pes etmeyin. Ya sonuçta pes ettiğiniz zaman kaybedersiniz arkadaşlar. İş başvurunuz reddedildiği zaman değil. Diyorum ve videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Şimdiden kolay gelsin.